Alman Der Spiegel dergisi G20 zirvesinin sonuç bildirisinin taslağını yayınladı. Dergi, sonuç bildirgesinde 2 trilyon dolarlık bir teşvik paketinin uygulamaya konulması kararının yer aldığını iddia etti. Haberde bu paketin büyümeyi %2 arttırması, dünya genelinde 19 milyon kişiye iş imkanı sağlanmasının umut edildiği belirtildi. Haberin yayınlanmasının hemen ardından İngiltere Başbakanlık Sözcüsü bildirgenin artık geçerli olmayan rakamları içerdiğini ve eski bir doküman olduğunu belirtti. İngiliz Sunday Times gazetesi ise sonuç bildirgesinin Spiegel'e sızmasından Alman makamlarını sorumlu tuttu. Gazete olayı bilinçli bir sabotaj, kirli bir oyun diye nitelendirerek Almanya ve Fransa'nın İngiltere Başbakanı Gordon Brown'un mali krizle mücadele önlemlerine sıcak bakmadığını hatırlattı.
We too are shocked at the humanitarian.
Federal Almanya Basın Dairesi ise konuyla ilgili yaptığı açıklamada belgenin Spiegel dergisine hükümet yetkililerince verildiği iddialarını yalanladı. Öte yandan hafta sonunda başta Londra, Berlin ve Frankfurt olmak üzere birçok kentte G20 zirvesini protesto gösterilerinin düzenlenmesi zirveye katılacak liderler üzerine baskının artmasına yol açtı. On binlerce kişi "Sizin krizinizin bedelini biz ödemeyeceğiz" sloganı altında düzenlenen gösterilerde krizin hesabının iflas eden bankalara sorulması gerektiğini dile getirdiler.